0,8 gram kalsiyum atomu demiş. Yine N eşittir M bölü MA formülünü kullanırsam 0,8 gram diyor. M yerine 0,8 yazdım. Bakın MA'sını bize vermiş 40 gram olarak. Buraya da 40 yazdım. Öyleyse bunlar gitti. Burada 2 kaldı. 0,2 bölü 10'dan 0,02 mol olarak bulunur. 4,6 gram sodyum atomu diyor. Yine aynısını yapacağım. N eşittir M bölü MA arkadaşlar. M yerine buraya verilen sayı yazacağım. Yani 4,6. MA'sını da yine bize vermiş. 23 olarak vermiş. Demek ki mol sayısını buradan kaç buldum? 0,2 mol buldum. Genelde formülden yapmak daha kolay ama oran orantı da kurabilirsiniz tabii ki de. Örneğin C şıkkı için oran orantı yapalım. 1 mol sodyum 23 gramsa 4,6 gramı kaç moldür? Şimdi ben açıkçası buradan yapabilirsiniz ama bunu tavsiye etmem. Çünkü neden? Oran orantı yazmayı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden hemen en çok yapılan yanlışı söyleyeyim size. Şöyle yapıyorsunuz. 1 mol sodyum diyorsunuz. 23 gramsa 4,6 gramı kaçtır diyorsunuz. Sonra bununla bunu çarpmaya çalışıyorsunuz. Bakıyorsunuz çıkmıyor sonuç. Böyle bırakıyorsunuz. Tamamen yanlış. Neden? Oran orantı kurmayı bilmiyorsunuz. Bakın molün altına mol yazılır. Gramın altına gram yazılır. Bak ben buraya mol yazmışım. Burada mol yazıyor değil mi? Buraya gram yazmışım. Burada gram yazıyor. Demek ki neyin altına neyi koyacağını bilmiyorsan hiç o toplara girme. Yani buraya hiç girme. Geçen senelerden yapılan yanlışları sadece size anlatıyorum. Tabi diyorsanız ki ben bu sene bu yanlış yapmam diyorsan o zaman sınav kağıdında ikisini de doğru olarak kabul edebiliriz tabii ki de. Ama benim tavsiyem arkadaşlar formülden gidin. Asla yanlış yapmazsınız. Peki D şıkkına geldik. 7,2 gram magnezyum iyonu diyor. Magnezyum iyonunu da 24 gram olarak vermiş. N eşittir M bölü MA. Yine MA'sını 24 olarak okudum. Buraya 24 yazıyorum. 7,2 gram diyor. O zaman buraya 7,2 gram yazıyorum. Kaç mol olduğunu bulacağım. Bununla bu sadeleşir arkadaşlar. Yukarıda 0,3 kalıyor. Demek ki N eşittir 0,3 molmuş. Mol sayısı veya atom sayısı verilen taneciklerin kütlelerini bulunuz. Şimdi tam tersi bu sefer molleri vermiş. Bize kütlelerini soruyor arkadaşlar. Yine formülümüz N eşittir M bölü MA formülünü kullanacağım. N eşittir 0,2 zaten bize verilmiş bakın burada 0,2. MA'sını buradan okuyabilirim. 108. 108. Öyleyse kütlesini bulabilirim. Bu arada kütlesini sorduğuna göre M değerini arıyorum. Öyleyse M eşittir 108 çarpı 0,2. O da kaç yapıyor arkadaşlar? 21,6 yapıyor galiba yanlış yapmadıysam. Gram olacak. Peki B şıkkına geldim. 0,4 mol magnezyum atomu diyor. Hemen bakalım kaç grammış. N eşittir M bölü MA. MA'yı yine buradan okuyorum 24.
Mol sayısını vermiş 0.4. İşte buradan kütleyi bulabilirim. Altına geldim arkadaşlar. Şimdi bu sayıyı önce mole çevirmem gerekiyor. 1.204 çarpı 10 üzeri 23. Hatırlarsanız bu 0.2 moldü. Bu sayının kaç mol olduğunu bulmak için n eşittir n bölü Na formülünü kullanabilirsiniz. Böylece molünü bulabilirsiniz. Kısaca bu 0,2 mol diye yazalım. 0,2 mol n eşittir m bölü ma ifadesinde nereye yazılacak? Tabii ki de mol sayısının yerine yazılacak. Ma değerini de 65 olarak okuyorum buradan. 65. O zaman m eşittir 65 çarpı 0,2. 0,2. Bu da 13 yapıyor arkadaşlar. 13 gram yapıyor. Peki geldik Denizli şıkkına. 0,2 Na tane. Şimdi 0,2 Na tane demek ne demekti? Hatırlarsanız Na tane mol demekti. Dolayısıyla 0,2 molden bahsediyor aslında. 0,2 mol demir kaç gram, bunu bulmaya çalışacağız. N eşittir M bölü MA ifadesinde demirin MA'sını bize 56 olarak vermiş. O zaman buraya 56 yazdım. 0,2 mol buraya mol yerine 0,2 yazdım. Demek ki ben buradan yine kütleyi bulabilirim. Gerisi matematik arkadaşlar.